Arda geldi.
Aha. Arda sana 5 tane yastık lazım kafaya. Hadi iyi geceler.
Ya ne yapıyorsun burada diyor bak.
İyi geceler.
Orçun. Arda'ya bak, ne yapıyorsun burada diyor bana. Senin yerinde mi? Özür dilerim abi. Kusura bakma.
Arda.
Oğlum Arda alışkın değil öyle öne oturmaya.
Yanlış yapıyor bak Tümer abi.
Sen ortaya bir yere otur. Kafa balansa ya da dengeden falan sarsılmasın uçak yani.
Bana bak, geç öne geç. Öne geç. Arda öne geç.
Gidiyorum.
Balans değeri bozulmasın. Ciddiyim ha.
Çocuğa salma.
Ağırlık yaparsın arkada.
Maşallah demedin, saçlarını bile kestirdim ya.
Kestirdin, daha çok ortaya çıktı kafa. Maşallah.
Soralım, hostes olma soralım.
Soralım.
Oh.